sevda güneşiyle buluşan ağaç, sonbaharda çiçek açar bir tane. Bir tebessüm olur bin derde ilaç. Aşk bakidir, her şey geçer, her şey geçer bir tane. Eser dost Meltem'i uzaktan önce, Daveti kalp duyar kulaktan önce, Güzellik suyunu dudaktan önce, Gözler içer, gönül içer bir tane. Muhabbette gece olmaz, gün batmaz, Uykulara beden yatar, can yatmaz, Sağlam insan söz verince aldatmaz, İhmal eken Sitem biçer bir tane. Şüpheleri hafızandan sil gayrı. İhsanımsın, ilhamımsın bil gayrı. Seviyorsan kanadım ol gel gayrı. Kuş kanatsız nasıl uçar bir tane? yağarken üstüme mevsimin karı Armağan et bana sonsuz baharı ışıkta pervane, çiçekte arı Rüyasını kendi seçer bir tane Rüyasını kendi seçer bir tane